Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ÖSYM sınavlarında yer alan önemli kelimeler ile ilgili derslerimize devam ediyoruz. Yine bu dersimizde de sınavları analiz ederek belirlediğim bazı kelimeleri örnekler üzerinden sizlere açıklamaya çalışacağım. Şimdi dersimize başlayalım. Arkadaşlar burada ilk kelimemiz imge olacak. İmge çeşitli anlamlarda kullanılabilir. Biz burada önemli iki kullanımına bakacağız. Öncelikle genel görünüş, izlenim anlamındaki kullanımına bakalım. Efsanevi asi kız imgesine, bu imgenin kararlı ödünsüzlüğüne kavuşabilirdi. Cümlede de görüldüğü üzere buradaki kullanımı daha çok genel görünüş ve izlenim anlamındadır. Yani efsanevi asi kız görünümüne şeklinde bir kullanımı var. Bir diğer kullanımı ise arkadaşlar, zihinde tasarlanan veya gerçekleşmesi istenen şey demektir. Hayal anlamında kullanılabilir ya da şairin şiirde kelimelere yeni anlamlar yüklemesi şeklinde de düşünebiliriz. Şimdi bu yönüyle örneğimizi inceleyelim. Şairin kullandığı imgeler onun özgün anlayışının bir tezahürüydü. Bu cümlede de görüldüğü üzere arkadaşlar imge burada şairin kullanmayı tercih ettiği yorumlar, benzetmeler veya arkadaşlar kelimeye yüklemiş olduğu yeni anlamlar şeklinde düşünülebilir. Özellikle AYT edebiyatta veya paragraf sorularında sıklıkla karşılaşacağımız bir kelimedir. Bir diğer kelimemiz basma kalıp olacak. Yani özgün olmayan, tekrar eden anlamında bir kelimedir. Örneğimizi inceleyelim. Kimi daha da iyi söylenebilecek basma kalıp fikirleri piyesleştirdiğinden dem vurdu. Yani burada aslında arkadaşlar fikir, basma kalıp fikirden kastedilen tekrar eden, özgün olmayan fikirdir. Üçüncü kelimemiz trajedi olacak. Facia anlamında kullanılabilecek bir kelimedir. Yaşanan trajedi ya da facia, aile bireylerinin üzerinde telafisi mümkün olmayan izler bıraktı. Örneğimizde bu anlama uygun. Diğer kelimemiz benlik, şahsiyet, karakter demektir. Küçük veya büyük çapta ama mutlaka dürüst, namuslu bir iş adamı olmak hırsı bütün benliğini yani kişiliğini sardı şeklinde düşünebiliriz. Unutmayalım, kişilik şahsiyet anlamında bir kelimedir. Karakter anlamında da düşünülebilir. Bir diğer kelimemiz haz olacak. Haz ifadesi sevinç, zevk ya da hoşlanma anlamında, sevinç anlamında kullanılabilecek olan bir kelimedir. Bunu ancak cümle içinde değerlendirebiliriz. Örneğimizi inceleyelim. Ömrünün en öfkeli ve buhranlı anlarında bile yaşamak hazzının parıltısı gözlerinden eksik olmazdı. Burada yaşamak hazzından ifade edilen şey arkadaşlar, yaşamaktan duyulan sevinç, zevk veya hoşlanma durumudur. Bizim de ifade ettiğimiz anlam bu şekildeydi.
Arkadaşlar burada bir diğer kelimemiz ülkü olacak. Ülkü, amaç edinilen düşünce, fikir şeklinde düşünebileceğimiz bir kullanımı var. Bunun dışında mefkure, idea anlamında da kullanımları var. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Bu yarının dünyasını, insanlığını düzenleyecek ülkünün sahipleri. Buradaki kullanımı daha çok amaç, fikir, düşünce, hedef şeklinde karşımıza çıkmakta. Genelde de kullanımı bu şekilde. Diğer kelimemiz katıksız, niteliği bozulmamış demektir veya bunun dışında yavan anlamları da var. Örneklerimizi inceleyelim. İlk örneğimize bakalım. Öfkesi, sevgisi katıksız, kaya gibi sağlam ve güvenilir adam. Burada öfke ve sevginin katıksız olmasından kastedilen niteliğinin bozulmamış olmasıdır. Biraz da katıksız ekmek yiyin, yani içi boş diyebiliriz basit bir şekilde ya da yavan anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Biliyorsunuz katık yine yiyecek olarak düşünülebilecek bir anlama da sahip. Buradaki anlamı da yavan şeklinde karşımıza çıkmakta. Bir diğer kelimemiz silüet olacak. Arkadaşlar silüet karaltı ya da belli belirsiz görüntü demektir. Örneğe bakalım. Bir kadın silüetinin koşarak silindiğini de görür gibi olmuştum. Buradaki kullanımı karartı şeklindedir. Sıra dışı, alışılmışın dışında olmak demektir. Tam üstüne bastın canım, ben sıradan değil sıra dışı biriyim. Yani alışılmışın dışında biri anlamında bir kullanımı var. Arkadaşlar eğilim bir şeyi sevmeye, istemeye veya yapmaya içten bir şekilde yönelme, buna meyletme demektir. İnsanoğlunun yaratılıştan medeniliğe eğilimi vardır. Yani medeni olmaya, medenileşmeye dair bir yönelimi, bir meyli söz konusudur anlamında. İllet arkadaşlar hastalık ya da hastalık derecesinde alışkanlık demektir. Ben şarlatan değilim oğlum, bu illetin devası bendedir, hastalık anlamında. Ya sayfa sayfa mektup yazmak illetine tutulmuş olanlara ne diyeyim? Burada da hastalık derecesinde alışkanlık anlamında kullanılmış. Gölgede kalmak, arkadaşlar öne çıkamamak ya da yeterince tanınamamış olmak demektir. Önce akranlarının gölgesinde kaldı, yani onların önüne çıkamadı, onların etki alanının dışına çıkamadı. Sonraları kendinden sonra yetişen şairler gölge ettiler önüne, yani hem akranlarının içerisinde hem sonradan yetişen şairler içerisinde öne çıkamamak ne demektir? Gölgede kalmak demektir. İmtina etmek, yapmaktan çekinmek, geri durmak demektir. Dargın çıkan sesinde bir şeyden kaçınan, lüzumsuz bir sakınca anlamı sezdi. Bakın arkadaşlar, dargın çıkan sesinde bir şeyden kaçınan, bir şeyden kaçınmak demek aslında imtina etmek demektir. Dolayısıyla kaçınmak ile eş anlamlı bir ifade.
Kanıksama ise rahatsız olmama durumu, alışma durumudur. Kanıksamış ve alışmış olduğumu düşünmek bile istemiyorum. Dediğimiz gibi arkadaşlar alışma, rahatsız olmama, tepki göstermeme anlamlarında kullanılabilecek olan bir kelimedir kanıksama. Böylece arkadaşlar bu kelimelerimizle birlikte ÖSYM'nin sınavlarında yer alan önemli kelimelerle ilgili bir başka dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Kanala destek olmak adına abone olur ve yorum bölümünde düşüncelerinizi belirtirseniz memnun olurum. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.